Değerli otomotiv markalarını çatısında toplayan Bakırcılar ailesi Peugeot'un da tüm modellerini yeni showroomlarında tanıtmaya başladı. Yeni otomobil sahibi olmak isteyenlerin bu ayın sonuna kadar Bakırcılar Plaza'ya başvurmaları istendi. Bakırcılar Peugeot'un yeni ürünleri hakkında bilgiler aktaran Satış Müdürü Fatih SALTAN, otomobil sahibi olmak isteyenlere önemli kolaylıklar sağladıklarını söyledi. SALTAN, araçlarda çok güzel kredi kampanyaları ve indirim fırsatları olduğunu sözlerine ekledi.
Peugeot Bakırcılar Satış Müdürü Fatih SALTAN ben.
Evet Fatih Bey, e, yeni ürünlerin kapışıldığını duyduk. Neler söyleyeceksin?
Evet, biz de yeni açıldık ama ürünlerimiz yeni e, değişikliğe uğradı. Yeniden bir makyaj gördü, kasa değişikliği yaptı. Bu ürünlerle birlikte ilk açılışımızı yaptık. İlk araçlarımızı satışını da gerçekleştirdik. E, daha iyi noktalara ulaşacağımızı düşünüyoruz bu noktada da.
Evet, neler var? Hangi ürünler?
Yeni ürünlerimizde yeni iki bin sekizimiz var, yeni üç bin sekiz, yeni beş bin sekiz, e, yeni beş yüz sekiz, yeni üç yüz sekiz ve yeni iki yüz sekiz olarak araçlarımız güncellenecek. Bu şekilde de satışlarımız devam edecek bizim de.
De
Öncelikle şunu tavsiye edeceğim. Araçlarımızda çok güzel kredi kampanyalarımız var. Çok güzel indirimlerimiz var. Bu kampanyaları özellikle Aralık ayı dönemini kaçırmamalarını rica ediyorum. Özellikle Bakırcılar olarak kaçırmamasını rica ediyorum. Çünkü biz buranın köklü bir firmasıyız. Sadece Peugeot olaraktan değil, Opel, Toyota ve Peugeot da bir bünyemize dahil edildi. Bu noktada baktığınızda e, geleneksel bir firma adı altında artık grup firması olmaya doğru yürüyoruz. E, benim tavsiyem özellikle iki bin sekiz, üç bin sekiz ve beş bin sekizlerdeki bu kredi kampanyalarını değerlendirmeleri, yeni yıl zamları etkilenmeden yeni araçlarına kavuşmalarını öneririm açıkçası. Yaklaşık olarak baktığınızda şöyle söyleyebilirim size, araç başına yirmi bin lira, on beş bin lira, yirmi beş bin lira gibi fiyat destekleri var Peugeot tarafından sağlanan.
indirim olur.
Bunun yanında finansman kuruluşu olan T E B Setelem Bankası üzerinden de yaklaşık yüz bin lira on iki ay, e, bahar kampanyası, üç ay ertelemeli kredi, iki ay ertelemeli kredi gibi kredi kampanyaları da var. Ve bu araçların tamamını e, bu kredi koşullarıyla sahip olabilme yetkilerine sahipler. Derlerse ki biz kredi kullanmak istemiyoruz ama nakit alacağız. Nakit alımlarda da çok güzel peşin indirimlerimiz devam etmekte ve bu fırsatı kaçırmamalarını önermekteyim ben de. Exchange olaraktan kesinlikle devam ediyoruz. Aracın modeli, markası ne olursa olsun biz bütün araçları, bütün müşterimiz araçlarını değerlendiriyoruz. Piyasada biz galerici usulü değil, normal biz bir kurumsal bir firma edası adı altında bu işlemleri gerçekleştiriyoruz. Baktığınız zamanda da şu zamana kadar biliyorsun Bakırcılar sadece e, otomotiv olaraktan değil birçok firma üzerinden de devam etmektedir. Ama otomotiv segmentinde özellikle e, galeri düşünceleri olan, özellikle bu dönemde insanların galericiymiş gibi bakış açısına karşı biz daha esnek, daha güzel fikirler ve daha güzel yorumlarla ilerleyeceğimizi düşünüyoruz. Değerlendirmek isteyen bütün müşterilerimizi kendi araçlarıyla da getirsinler. Biz değerlendirelim. Beğenmezsek bile eğer bizim verdiğimiz fiyatlar kendilerine uygun gelmezse de şöyle bir şey yapabiliriz onlar için.
Onların bu araçlarını satmalarında yardımcı olmaya çalışırız. En azından böyle de bir faydamız olur onlara da. Kredi kampanyaları bugün belli oldu. Ee, insanlar artık krediyi kullanmak istiyor çünkü nakit alışverişi biraz daha zor bu dönemde anladığımız kadarıyla. Ve bu kampanya şartları devam ederken sınırlı sayıda araçlarımız var. Yani her bayiye gönderildiği kadar bize de gönderildi ve araçlar çok çabuk tüketilmekte.
Hı hı.
Şimdi Ö T V'li ve Ö T V'siz alım yapmak isteyen müşterilerimizi de bekliyoruz. Yani S U V segmentinde, Jeep segmentinde bir araç almak istiyorlarsa yeni dönemde bu araçları özellikle Bakırcılar bünyesine kaçırmamalarını ben öneriyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Çok sağ olun.